Evet, moderatörün bu bölümünde sizi koku dünyasına bir yolculuğa çıkartacağız. Kiminle? Koku uzmanı Bihter Türkan Ergül'le. Hoş geldiniz Bihter Hanım yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, kokunun insan üzerindeki etkisiyle başlayalım isterim. Siz bir koku uzmanı olarak neler söylersiniz bu konuda?
Şimdi gündelik hayatımızda aslında birçok faktör tetiklediği gibi koku bizim ilkel beynimize direkt mesaj veren faktörlerden bir tanesidir. Hükmedemediğimiz tek koku algımızdır aslında. Görmeyi, duymayı ve dokunmayı biraz müdahale edebiliriz ama kokuya müdahale etme şansımız yok. Bu yüzden etraftan aldığımız bütün mesajlar bize beynimizde doğru ya da yanlış bilgisi verir.
Hı hı.
Biz aslında iletişimde de, sektörde de az önce alışveriş çılgınlığından <laughs> bahsedilirken de koku aslında marka ile özdeşleştiği zaman bir tetikleyici özellik de oluyor. Alışveriş tetikleyen şu anda marka kokuları var. Birçok firmanın, sektörün kendine ait kokuları oluyor. Bunlar tetikleyici, alışverişe yöneltici ve aynı zamanda sadakat oluşturucu.
Hı hı.
GSM operatörlerinden tutun da gıda sektörüne kadar, teknolojiye kadar birçok firma bunu kullanıyor. Her kokunun farklı farklı psikolojik özellikleri var.
Hı hı.
Örneğin incir yaprağı insan kaynaklarında kullanılıyor. Doğru ifadeyi ve karar vermeyi güçlendiriyor. Beyaz kaşmirin eğer ki bir kararsızlık, güçsüzlük, kendimizi sevmediğimiz bir dönemde varsa beyaz kaşmirin bu özelliği var.
Hı hı.
Çok yoğun çalışıyorsak ve dikkatimiz azalıyorsa, klostrofobik özelliğimiz de varsa, böyle bir rahatsızlığımız da varsa Japon kiraz çiçeği. Kendimizi şımartmak istiyorsak brezya. Kokuların uçsuz bucaksız bir dünyası var ki binlerce yıldır da kullanılıyor aslında.
Evet.
Şimdi parfüm ayrı bir başarılı kozmetik sektörü.
Hı hı.
Fakat koku dediğimiz zaman esans, yani çiçek, baharat ve meyve özleri daha doğal ve konsantredir. Hem fizyolojik özelliği hem de psikolojik özelliği de vardır.
Hı hı.
Bundan dolayı aslında kokuyla parfüm arasında çok ince bir çizgi mevcuttur.
Hı hı.
Güzel kokmanın dışında öz yağlar, konsantre yağlar bizi psikolojik ve fizyolojik olarak etkileyen özelliklerdir. Hani bir koku vardır, duyarsınız eski sevgilimin kokusu, annemin kokusu, Esra Hanım'ın kokusu gibi.
Doğru.
Kokular hep aslında özleşir birbirimizle. Bir koku duyduğumuz zaman bir tatil adasına gideriz.
Evet, evet.
Anılarımızı da canlandırır. Ucu bucağı yok aslında kokunun.
Peki bir de koku ve parfümlerin tenimize olan uyumu da çok önemli.
Kesinlikle. Şöyle seçiyoruz aslında biz.
Şimdi onu, evet.
İlk önce mümkünse aç karnına olmasını tavsiye ediyoruz. Biraz reçete gibi oluyor ama yemek yedikten sonra hele ki baharatlı, yağlı gibi yoğun gıdalar tükettiğimiz zaman ten sağlığımız otomatikman değişir.
Dolayısıyla o anda seçeceğimiz parfüm baharatlıysa bizi yanıltıcı olabilir ya da fresh olursa. Yapmamız gereken şu, mümkünse 1 ila 4 arasında öğle saatlerinde yemek yemeden önce kolumuzdaki bilezik, takı, saat gibi aksesuarları çıkartıp, çünkü onlar da bir metal reaksiyon gösterir. Ve iki tane kokuyu deneyelim. Çünkü biz bayanlar da çok yapıyoruz. Birçok yerimize sıkıyoruz, o kokular karışıyor.
Hepsi birbirine karışıyor ondan sonra dediğiniz gibi.
Ve o anda seçip karar verdiğimizde eve götürüyoruz ve bir parfüm şişesi koleksiyonu haline gelmiş oluyor. İki kokuyu sıktıktan sonra hemen karar vermeyelim lütfen. Çünkü nasıl ki kıyafeti giydikten sonra vücudumuza oturma süresi vardır, bizimle bütünleşmesi gibi, kokunun da vücuda oturma süresi denilen bir yarım saatlik süre vardır.
Hı hı.
Yarım saat içerisinde koku kendini tamamen tenimizde sunar.
Hı hı.
Ten onaylamadığı kokuyu çabuk arındırır. Biz o anda beğeniriz, çok hoşumuza gider, alırız ama ten onaylamazsa zaten kullandığımız parfüm çok çabuk uçup gideceği için, tenimizde kalmayacağı için performans gösteremiyoruz.
Hı hı.
Tende kalır ve burnumuz da bunu beğenirse eğer, evet bir yarım saat sonra gidip ben bu kokuyu alayım demekte fayda var.
Hı hı.
İki kokuyu seçtik, hoşumuza gitmedi. Ertesi gün tekrar deneyebiliriz başka alternatifleri. Ama hani ricam, bazen kağıttan kokluyoruz. Bu da çok yanıltıcı oluyor.
Evet.
Çünkü kağıttan kokladığımız hoşumuza gidebilir fakat tenimiz de hoş durmayabilir.
Uyumlu olacak mı değil mi? Evet.
Bunu onaylamayabilir.
Hı hı.
Şimdi bir de şu yanlış bir bilgi oluyor. Esmer tene bu, buğday tene bu, beyaz tenliler bu kokuları kullanmalı.
Öyle bir kategoride doğru değil.
Değil çünkü ten rengi belirlemez kokuyu. Yediğimiz, içtiğimiz, tükettiğimiz besin değerleri bizim ten salgımızın duruşunu değiştirir.
Hı hı.
Beyaz tenli biri baharatı çok kullanıyordur. Suyu az tüketiyordur. Evet, sandal, sedir gibi kokulardan uzak durması gerekir.
Evet.
Vanilya kullanabilir. Aynısını ters oranda bir esmer de kullandığında aynı kokuyu o da kullanabilir.
Hı hı.
Burada tamamen ten salgımızdır kokuyu taşıyan. Yaş döngümüzdür önemli olan. Mesela bazı bayanlar 10 yıl, 15 yıl aynı kokuyu kullanabilir. Muhteşemdir, çok mutludur. Hatta onunla özleşmiştir o marka.
Hı hı. Evet.
Ama belli bir yaştan sonra hormonal dengesi değiştiğinde o kokudan bir anda uzaklaşabilir. Ruh halimiz de bunu tetikler. Örneğin sınav öncesi veya sınava hazırlanan üniversite öğrencileri bir projeye hazırlandığınız zaman yapılan bir araştırmada da turunçgilleri tercih ettiğimiz ortaya çıkmış.
Hı hı.
Örneğin Mimar Sinan çizimlerine başlamadan önce greyfurt, mandalina, portakal kabuklarını eline sıkarmış. Çünkü çizimlerde hem hayal gücümüzü arttırıyor hem dikkatimizi arttırıyor. Bu da tetikleyen özellikler oluyor. Koku ve aslında parfüm aynı şekilde gündelik hayatımızın da vazgeçilmez özelliklerinden biri.
Peki gece bir yere gittiğimizde sıktığımız bir parfümü gündüz pazara giderken de sıkabilir miyiz mesela?
Çok olmaz. <laughs> Yine spor ayakkabı ve klasik giyim de burada çok doğru orantılı. Çok güzel bir yere değindiniz. Hemen altını çizmek istiyorum. Sabah erken kalktığımız zaman, işe giderken, toplu taşımaya kullanımı da kendi aracımızı kullanımı fark etmez. Çok yoğun parfüm sıkıyoruz. Şimdi burnumuzun en hassas olduğu saatler sabah saatleridir. Biz sıktığımız parfümden daha kalkar kalkmaz bütün algılarımız uyanırken burun algısını o parfümle ya da o kokuyla yoruyoruz. Mümkünse çok hafif sıkalım ya da 9, 9.30, 10 gibi saatleri bekleyelim parfüm sıkmak için. Aksi takdirde bizim ya da etrafımızda o kokuyu duyan kişilerde migren gibi rahatsızlıklar varsa bunları tetikler ve güne zaten kalitesiz bir dönemde başlarız. Hafif kokuları tercih ediyorsak tabii ama baharatlı, oryantal, şipre dediğimiz kokuları kullanıyorsak, parfümleri sıkıyorsak bunun için lütfen 6 ile 8 arasını tercih etmeyelim. Akşam da burun algısı zaten hafiflediği için baharatlı ve oryantal kokuları çok hoş taşıyabilir ten. Bunu hem bize çok hoşumuza gider, etrafımızda kullandığımız kişilerin de dikkatini çekecektir. Akşam bir geceye gittiğimizde özellikle bir yaz aylarında deniz kıyısında esintinin çok olduğu yerlerde baharatlı kokuları tercih edebiliriz. Tatlı, çikolata, vanilya gibi kokulardan uzak durmakta fayda var.
Şimdi yaz dediniz, yazın kullandığımız parfümle kışın kullandığımız parfüm arasında farklı olabilir.
Farklı olabilir ama eğer aynı kokuyu, aynı parfümün notalarını seviyorsak, örneğin turunçgillerden hoşlanıyorsak ve kullandığımız bir marka varsa onun parfümü değil de oda tuvaletini tercih edebiliriz, deodorantını tercih edebiliriz, body losyonunu tercih edebiliriz. Ama tabii ki yazla kış algısı farklı olduğu için burun algısı yazın daha hafif, daha tatlı kokuları tercih edip kışın daha baharatlı kokuları tercih edebiliriz. Şöyle bir şey var, coğrafi konuma göre de koku algısı değişir.
Öyle mi?
Örneğin soğuk ülke insanları, işte Rusya, Antarktika gibi kutup ülkelerinde yaşayan insanlar baharatlı kokular kullanamıyorlar. Daha keskin çünkü burunları çok hassas.
Evet.
Ama sıcak ülke insanlarına bakalım. Orta Asya, Afrika, Hindistan gibi ülkelerde genelde daha baharatlı, daha ağır kokular.
Doğru.
Mesela Orta Arap ülkelerinde daha ut, daha amber, daha baharatlı kokular tercih edilir. Bize çok ağır gelir. Ama onlar onları çok hafif alıyorlar. Çünkü burun algıları sıcak ülke insanların daha yorgun oluyor. Onlara çok güzel gelebiliyor. Ülkelerin statüsüne göre de koku alma algısı ve parfüm alışkanlıkları da değişir.
Onun için birine hediye alırken parfüm aslında çok riskli bir konudur. Çok tercih ettiğimiz bir şeydir ama doğru bilinçlendirilmezsek ya da doğru yönlendirilmezsek çok sevdiğimiz bir kişiye çok güzel bir jest yaparken bir saatli bomba hediye edebiliriz.
Hı hı.
Bir anda tepki alabiliriz ondan.
Öyleyse riskli parfüm hediye etmek, eğer ne kullandığını bilmiyorsak.
Evet, ya da ten salgısını bilmiyorsak. Gerçi bu doğru yönlendirmeyle orantılı.
Hı hı.
Yani parfüm satan kişinin de ya da bu tür danışmanların da bazı bilgilerle doğru yönlendirmesi gerekiyor.
Peki şimdi siz aynı zamanda kişiye özel parfümler de hazırlıyorsunuz.
Evet.
Bu parfümleri hazırlarken kişi hakkında bilmeniz gereken noktalar neler?
Şu öncelikle ten salgısını belirliyorum.
Hı hı.
Epey detaylı bir formumuz var. Kişiyi görebiliyorsak tabii ki bu bizim için performansı daha arttırıyor ama bir evlilik teklifinde ya da düğünde ya da özel günlerde bir kişi diğerine hediye edecekse de bu bir sürpriz olacağı için olabildiğince fotoğraf istiyoruz. Dünyanın birçok yerine de bunları gönderebiliyoruz rahatlıkla. Memnuniyetleri de çok güzel aldıkça mutlu oluyoruz. Yeme içme alışkanlıkları, uyku düzeni, tükettiği besin değerler, su tüketimi, topuklu ayakkabı kullanıp kullanmadığı, gözlük kullanıp kullanmadığı, saç oranı, uzunluğu. Mesela kısa saç kullanıyorsa eğer evet boyun bölgesi baharatlı kokuları çok iyi taşır. Ama benim gibi açıksa şu anda bu kokulardan uzak dururuz.
Birçok kıstas var yani.
Kesinlikle, çünkü burada amaç kişiye özel, yani tamamen ona özel bir tasarım çıkartabilmek.
Hı hı.
Bunun için her türlü ayrıntı bizim için önemli. Mesela çalıştığı sektör, bir bankacılık sektörü ise evet biraz tarçınlı koku kullanabilirim. Ama bir tıpsa eğer bundan uzak dururum. Hatta şişeyi kendisi seçip ismi kendisi de verebiliyor. Markayı kendi de oluşturabiliyor. İsim olabilir, birbirine kullandıkları lakaplar olabilir. Fakat kişiye özel koku tasarımı son günlerde dünyada oldukça yaygın. Türkiye'de de daha yeni yeni bilinen bir sektör olmasına rağmen tercih sebebi çok fazla oluyor. Ama benim beklediğim hep şuydu, bu sektör bir hobi olup hobi olarak başlayıp bir sektör haline dönüştüğünde herkesin kendine özel tasarlayacağını düşündüm.
Hı hı.
Ama çok farklı insanlar birbirine hediye ediyorlar. Baktığınız zaman çok ince bir toplum, ince bir davranış ve bir o kadar da güzel bir jest, romantik çünkü.
Evet.
Sevdiklerine, arkadaşlarına, annelerine, babalarına, dediğim gibi evlenme teklifinde bile birçok faktör olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Ona kokusunu hediye edebilmek, çok güzel duyguları hatırlatabilmek adına farklı bir ilgi görüyor son günlerde.
Peki koku ve parfüm kullanırken yaptığımız hatalar var mı?
Oldukça fazla.
Neleri?
Genelde çok birbirine zıt parfümleri mix yapmayı seviyoruz. İşte baharatlıyı sıkıp üstüne, tabii burada biraz da hayal gücünü artırıp farklı kokma içgüdüsü de var.
Hı hı.
Farklılık yaratmak ama inanılmaz kötü bir tablo çıkabiliyor ortaya. Çok riskli. Baharatlıyı sıkıyoruz. Bir 2-3 dakika sonra üstüne vanilya sıkıyoruz farklı kokmak adına. Şimdi siyahla beyaz şık durabilir ama karıştığında gri renk hoş durmuyor. Kokular da aynı şekilde. Hepsinin notaları var, hepsinin karakterleri var. O parfüm yapılırken temel, baş ve nota tercih ediliyor A markasında. Siz B markasındaki o üç notayı da farklı.
Onları bir araya getirdiğinizde hoş kokmak adına çok kötü bir koku çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Ya da 3-4 gün koşturmadan, terlemeden, banyo yapamadan, fırsat bulamadan o kokuyu parfümle bastırmaya çalışıyoruz ki asıl facia burada başlıyor. Hem kendimizi rahatsız ediyoruz hem karşı tarafı rahatsız ediyoruz.
Evet.
Sigara yoğun kullanıyorsak, nikotini fazla tüketiyorsak saçları sıkmayı tercih ediyoruz kokmamak adına. Ama zaten nikotin saçlara çok yapışıyor. Üstüne bir de parfüm geldiği zaman itici bir koku çıkıyor ortaya. Eğer ki parfümü uzun süreli kullanmak istiyorsak çok pratik bilgiler var.
Hı hı.
Örneğin nemli saçı banyodan çıktıktan sonra fön makinesine kurutmadan ki saç fırçasına parfümü sıkıp saçımızı taradığımızda neminin kendi kuruması haline bıraktığımızda havluyla ya da kurutma makinesi kullanmadan bıraktığımızda saçta kalan o parfüm molekülleri 2-3 gün boyunca güzel, hoş bir kokabiliyor. Bilek içerisine, omuz bölgesine sürdüğümüzde de aynı şekilde performansı hissedebiliyoruz. Eğer kış aylarındaysa kıyafeti sıkmaya tercih edelim.
Hı hı.
Bunlar püf noktalarından. Genelde tenimize yakışmayan kokuları evet başkası kullan ve çok çekici, işte afrodizyak özelliği olsun diye boca ediyoruz. O da itici oluyor. Koku bilinçsizce kullanıldığı zaman gerçekten hoş bir ortam yaratmıyor. Ama doğru kriterlerde kullandığınız zaman, sevdiğiniz bir parfümü, güzel kokan bir parfümü doğru kriterlerde kullandığınız zaman işte o zaman çekici, hoş ve kalıcı bir hale getirebiliyoruz.
Peki kalıcı hale getirmek için vücudumuzun hangi bölgelerine sıkmalıyız? Tamam, saça nemliyken sıkabiliyoruz. O 2-3 gün kalıyor molekülleri.
Mesela bayanların yaptığı bir hatadan ya da işte bilmeden aslında yapılan bir şey. Kolumuzun üstüne sıkıyoruz. Şimdi kol taneciklerinin üzerine geldiğinde burada çok kalıcı olmaz. Çünkü kadınsal hormon olarak buradan arındırır. Avucumuzu açıp kol bölgesine parfümü iç kısmına aynen öyle sıktığımızda kalıcılığı arttırırız.
İç tarafa. Hı hı.
Erkeklerde ise tam tersi. Beyler de giyinmeden önce eğer teninde kullanacaksa kol bölgesinin üzerine omuza sıktığında hem kokunun performansını hem de kalıcılığını arttırmış olur. Bayanlar eğer saçı topluysa ya da kısaysa kulak arkası boyun bölgesinden yararlanabilir. Saçı uzun ya da açık kullanacaksa boyun bölgesi ve kulak arkasından uzak durup tamamen üçgen bölgeden ve omuzlardan yararlanıp yine kol içerisinden yararlanabilirler.
Hı hı.
Bel bölgesine sıkılan parfümlerin kalıcılığı da çok fazladır. Eğer alkolsüz doğal öz kullanıyorsak kol içerisinde kullanabiliriz.
Hı hı.
Eşarp kullanıyorsak yine boyun bölgesine uzak durup şu üçgen bölgeyi tercih edebiliriz. Bunlar pratik bilgiler ve hem güzel kokmayı hem de kalıcılık kokuyu arttırmaya sağlayabiliyor. Banyodan çıktıysak ve parfüm kullanacaksak tenimize sıktığımız koku zaten muhteşem kalır.
Evet.
Peki saklama koşulları nasıl olmalı?
Şöyle genelde buzdolabında
Çünkü hemen uçup gittiğinden falan söz ediyoruz.
uçup gitmiyor aslında, tamamen şöyle nemli ortamlarda, banyo, mutfak gibi nemli ortamlarda bir kokuyu barındırırsak onun içerisine ister istemez hava ve nem giriyor ve o parfüm bozuluyor.
Hı hı.
Uçup gitmek değil, o deformasyon oluyor, fermentasyona uğruyor. Son zamanlarda parfüm markalarının çok dikkat ettiği ve başarılı bulduğum bir yöntemdir. Bazı karışımlar, çiçek, baharat, meyve özleri güneş ışığı görmemesi gerekiyor ve bunlar koyu şişelerde oluyor. Bazı parfüm özlerin ise güneş ışığı görmesi gerekiyor. Cam, kristalize şişeler var.
Hı hı.
Siz koyu bir şişe alıyorsanız eğer oradan dikkat edebiliriz. Sevdiğimiz, kullandığımız, aldığımız parfüm koyu bir şişede ise bunu bir çekmecede saklayabiliriz. Güneş ışığı, tuvalet masasının çekmecesinde güneş ışığı görmeyecek şekilde saklayabiliriz.
Hı hı.
Eğer cam kristalize ise, çok berrak içi görünüyorsa demek ki bunun bir güneş ışığı görmesine sakınca yok. Tuvalet masasının üstünde, çantamızda herhangi bir yerde barındırabiliriz. Ama buzdolabında koymak gibi bir kültürümüz var. Bu yanlış. Çünkü içerisindeki özler soğuğa tepki gösterebilir, formül farklılaşabilir.
Hı hı.
Bu da parfümü bozabilir. Olabildiğince buradan ayırt edebiliyoruz ama ayırt edemiyorsak da, eğer emin olamıyorsak da tuvalet masasının çekmecelerinde en iyi saklama yöntemi budur aslında. Kutusundan çıkarmak ya da kutusunda saklamak bir faktör değildir.
Peki şimdi güzel şişeler de var orada. <laughs> Hangi kokularımız var?
Mesela şu anda incir yaprağı var elimde ki çok hoştur, Ege sahillerine çok anımsatır. Genelde kişileri aktif zihin, berraklık verir. Panikleme anında ya da karar verememe, karamsarlık anında çok iyi gelir.
Hı hı.
Şok ve ani hareketlerde, panik ataklarda kullanılır incir yaprağı. Bunun dışında yanımızda beyaz çay var ki benim favori kokularımın arasındadır. Biraz şımarıklık, biraz hareketlilik getirir. Şişeler de kişiye özel koku tasarımında kullandığımız şeyler. Hepsi farklı farklı gelir.
Hı hı.
Amaç burada kişiyi yansıtmaktır.
Evet. Peki şimdi bir de tarihi bir yolculuğa çıkalım isterim ben <laughs> Osmanlı dönemine.
Evet.
Osmanlı dönemindeki koku kültüründen de bahseder misiniz bize?
Kesinlikle aslında Osmanlı benim hayran olduğum bir dönemdir. Çok büyük araştırmalar ve keyifli araştırmalar yaptığım bir dönemdir. Yaklaşık 8 yıldır Osmanlı sultanlarının saltanatı, Osmanlı tarihine, dünya tarihine yön vermiş karakterler nasıl kokardı? Yani kokladığım zaman evet bu bir Hürrem, Kanuni ya da Abdülhamit hatırlatmaktı niyetim.
Hı hı.
Arşivlerden yaptığımız bilgilerle onların kullandığı kokuları tespit ederek yeme içme alışkanlıkları, karakteristik özelliklerini belirleyerek bir tarz yaratmak istedik de çok da başarılı oldu. Şimdi Osmanlı'da koku yapan ya da kokuyla uğraşan kişilere nevhani deniliyordu.
Hı hı.
Bunların en başarılıları da Süleymaniye Medresesi'nden mezun olanlardı. Tercih edilen Topkapı Sarayı da aynı şekilde Dolmabahçe Sarayı'nda kullanılan esansları, kokuları da genelde nevhaniler üretirdi. Örnek olarak bir padişah haç zamanında Kabe örtüsünü gönderirken kendi kokusunu da yaptırırmış. Kokladığınız an evet 2. Mahmut ya da 1. Ahmet kokusunu canlandırmak, padişahı gözünüze canlandırmak.
Hı hı.
Çünkü kokular direkt duygulara hitap ettiği için bunu tetikliyor. O kişinin hayal gücünü de zorluyor. Kabe örtüsünün üzerine o kokular konulurmuş. Örneğin Hürrem Sultan her hafta 70 gram lavanta yağına masaj yaptırmış ayaklarına. Geçtiğim yerde kokum kalsın gibi.
<chuckles> Çok güzelmiş.
Şöyle de bir hiyerarşi var.
<chuckles>
Valide sultanların, kadın efendilerin kullandığı kokuları cariyeler ya da gözdeler ya da küçük sultanlar kullanamıyordu. Orada hiyerarşi de var. Geçtiğiniz zaman evet buradan bir valide sultan geçti edasını yaratmaktı.
Hı hı.
Örneğin gül esansını yemeklerde, tatlılarda çok kullanmışlardır. Yaseminle çamaşırları yıkamışlardır. Hamamlarda ebegümeci kullanılmıştır. Saçlarda özellikle hem yumuşatıcı özelliği vardır hem mis gibi bir koku yaratır. Erguvanlı sabunlar yapılmıştır. Vücudaki duruluğu sağlayabilmek adına esanslı bu özelliğine sahiptir. Osmanlılar gerçekten kokuyu hem yemişler hem üzerinde kullanmış hem de ortamda kullanmışlardır. Örneğin cuma günleri divanda misk ve amber de kullanılmıştır. Bu siyasi zekayı geliştirdiği şu anda da ortaya çıkmıştır. Yastıklarda, halılarda, hani uçsuz bucaksız. Şimdi kokuyla iletişimi de kokuyla bu tür tabirler ya da diyaloglar, formüller Kleopatra'da başlamıştır.
Hı hı.
Kozmetiğin tanrıçası aslında Nefertiti'dir. Yüz kremleri, saç kremleri, vücut kremleri evet kozmetik Nefertiti ile başlamıştır. Fakat kokuyu kullanarak bir ordu yönetmiş olan Kleopatra'dır. Sezar'la yaptığı anlaşmaları, papirüsleri kakule esansına yatırıp ona gönderirmiş.
Hı hı.
Bu şekilde imzalarmış savaşmadan. Şimdi son 8 yıla bakıyorsunuz Kleopatra'nın yaptığı gerçekten de kokuyu başlatıp devrime getiren Kleopatra'dır.
Hı hı.
Fakat esansların, özlerin, yağların kokuyla Avrupa'nın başlanması, tanışması Haçlı Seferlerin zamanında başlamıştır. Haçlı Seferlerin Araplarla yaptığı savaşlarda, bu tür diyaloglarda Avrupa'ya götürdüğü birçok kültürün arasında koku da vardı. Kokuyu Fransa'ya götürdüğünde 1700'lü yıllarda o zaman şu andaki başarılı kozmetik sektöründeki parfüm ilk adımları atılmış. Daha sonra da işlenerek parfüm, kozmetik, losyon, saç kremleri, body shop'lar ve şu anda kullandığımız deodorantlara kadar gelmiştir günümüzde. Kolonya'ya tanışması 2. Abdülhamit zamanında olmuş. Aslında biz kolonya biraz daha son 100 yıldır hakimiz. Tarihe yön vermiş karakterlerin arasında Napolyon Mesela portakal ve bergamotu kullanmış.
Hı hı.
Bu da hareketlilik getiriyor. Ne yazık ki yaptığımız son araştırmalarda Hitler'in de elemi esansını Nazi kamplarında kullandığı ortaya çıktı. Elemi esansı hipnotik etme özelliğine sahip. Kokular, evet, şu anda kullanılması yasak zaten.
Hipnotik etme özelliği. Hı hı. Hı hı.
Kokular bizim burnumuzda, burnumuzla birlikte aldığımız, çok özür dilerim, burnumuzun hükmedemediği alan aslında aynı zamanda ilkel bölümü, amigdala dediğimiz beynimizdeki ilkel bölümdür.
Hı hı.
Direkt aldığı mesajları amigdalaya yönettiğinden dolayı oraya kontrol edemiyorsunuz. Bir kişinin kokusunu aldığınız zaman itici gelebiliyor. Çünkü içerisinde bir mesajla size bir bilgi vermiş oluyor.
Hı hı.
Örneğin mağara döneminde daha kaç savaş hormonu, mağara döneminde daha iletişim gelişmeden, sözlü iletişime gelişmeden, diyalog kurulamadan insanlar birbirini koklayarak algılıyordu. Mağaraya en çok eti getiren erkek kaç savaş hormonu salgıladığı için güçlü erkekti. Bu da kadın için doğru DNA'yı dünyaya getirebilmek için doğru bir faktördü.
Hı hı.
Halen de aslında biz birbirimizi koklayarak algılıyoruz. Örneğin dominant bir kadının yanında anneye ihtiyacı olan bir erkek olabiliyor. Bu hormonal olarak birbirini tamamlıyor. Algılayamadığımız bilinçaltı kokuları vardır. Bunlar mekandan uzaklaştırmaya, kişilerden uzaklaştırmaya ya da yakınlaştırmaya bizi tetikler. Örneğin hayvanlara dikkat edin. Çöpten yemek yerler ama zehirlenmezler.
Doğru.
Çünkü koklayarak doğru yemeğe, kendine zarar vermeyecek yemeği seçebiliyorlar.
Hı hı.
Biz tabii ki yıllarca evrim geçirdikten sonra, milyonlarca yıl evrim geçirdikten sonra bu yeteneğimiz biraz hafifledi.
Hı hı.
Fakat halen daha biz de kokularla hareket ettiğimiz bir dönemdeyiz ki birçok sektörde bunu kullanıyor.
Kullan.
Marka kokusu, kokuları tetikleyerek alışverişe yönlendirebiliyor bizi.
Peki, çok teşekkürler Bihter Hanım. Yayınımıza katıldığınız için çok keyifli bir sohbette.
Ben teşekkür ederim ilginiz için.
Evet, koku dünyasında güzel bir yolculuk yaptık Bihter Hanım'la. Moderatör hafta sonunda kuşağının sonuna da geldik. İyi bir pazar geçirmenizi diliyoruz. Hoşça kalın.